Herkese merhabalar, Kıymetli İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olur, beğenir ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim sevgili arkadaşlar. Bugün evde alkali su yapacağız. Özellikle e, ödem sorunu olan arkadaşlar için çok da ideal bir su olacak arkadaşlar. Genelde ödem hem ayak bileklerinde veya ellerde daha fazla görünen e, sorunlardan bir tanesi. O yüzden e, özellikle Hashimoto hastalığı, yani T S H seviyesi çok fazla yüksek olan arkadaşların özellikle baş etmek zorunda olduğu problemlerden bir tanesi ödem. Onun için ödem attırıcı e, evimizde bulunan güzel e, diğer bileşimlerle birlikte güzel bir su hazırlayacağız. Öncelikle şöyle malzemeleri ben kısa kısa anlatacağım sizlere. Bir tane soda, öğütülmüş zencefil. Tam şimdi mevsim olmadığı için öğütülmüş zencefil alabilirsiniz. Ve limon, maydanoz ve salatalık. Bunlar yeterli olacak. Şimdi ve temiz su kullanacağız içine. Hem evimizde bu şekilde alkali suyumuzu hazırlarsak düzenli şekilde tükettiğimizde hem T S H seviyemizle ilgili sorunlarımızı atlatmış olacağız hem de ödemle savaş açacağız arkadaşlar. O yüzden bunu yapmaya da hemen başlayalım. Öncelikle ben şöyle sodayı koydum. Salatalığı kabuklarıyla birlikte koyacağız. Biraz böyle küçük küçük doğrayalım. Çok fazla olmasına gerek yok. Bakın böyle şu kadar büyüklükte kullanmakta fayda var. Bir tutam da bunları taze yapacağız arkadaşlar. Bunu yirmi dört saat boyunca kullanacağız. İçtiğiniz suyun üzerine tekrardan bir bardak daha su eklemeyi unutmayın. Limonu önce suyunu kullanacağım. Sonra onu da atıyorum. Bir limondan az da kullanabilirsiniz, tam da kullanabilirsiniz. Bu tamamen elinizdeki malzemeye göre. Daha sonrasında kullandığınız limonları da içine ekleyebilirsiniz. Şimdi temiz su koyacağız. Bu şekilde ağzı kapalı bir şekilde bekleteceğiz. Daha önceden kaynatılmış ve soğutulmuş suyumuzu bu şekilde normal hale geldiğinde, içilebilir duruma geldiğinde bu sodalı suyun içerisine bu şekilde, bu sürahi iki litre sevgili arkadaşlar, iki litre. Zaten günlük içmemiz gereken miktar maksimum üç litre. O yüzden bir litre daha ekleyeceğiz. Üstüne bunu içtikçe dört bardak daha su koymamızda koyacağız. Ondan sonra da Yeterli miktara ulaşacağız. Yani bir günün miktarı bu. Şöyle zencefil atacağım. Zerdeçal da atabilirsiniz. Dediğim gibi bağırsak sindirim sistemi, sistemiyle ilgili problemi olan arkadaşlar içine kabuk tarçın ve zencefil, zerdeçal da koyabilir. Ben zencefil koyuyorum. Karıştıracağım. Oo, buradan <laughs> dökülüyor. Yani içerken çok e, lezzetli maydanoz kokusu alıyorsunuz, salatalık kokusu alıyorsunuz ve e, limon kokusu alıyorsunuz. Limon tadını alıyorsunuz. Bence çok da lezzetli. İçimde hiçbir problem yok. Gayet de güzel içilebilir bir su. O yüzden yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Herkese güzel ve sağlıklı günler.